Evet, tekrar izliyoruz. Pas mükemmel. Top kontrol ediliyor ama Ferrer gelmeden vuramıyor. Bir atak daha. Korner bu kez. Evet, Trabzonspor golü istiyor. Golü arıyor ama golü bulamıyor henüz. Uzak direk. Kemal bir kafa. Boşlukta bir gol! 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 Hamdi, Hamdi, Hamdi. Mehmet burada sarmaş dolaş. Hamdi orada seyircileriyle. Mehmet burada kenardakilerle. Evet, büyük bir zevk, büyük bir keyif. Hem de gol güzel. Gol çok tatlı, gol çok lezzetli. Evet, Trabzonspor'un golü görüntü olarak da güzel. Bu sevinci Avni Aker stadında Trabzonlular, Trabzonsporlular hak etmişlerdi. Bize böylesine gol çığlığı attırmayı hak etmişlerdi ve ben Trabzonspor'un Avni Aker stadında bugüne kadar yenilgisini anlatmadım. Liverpool maçını da anlatmadım.